Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Mehmet Hala konuşuyor bu.
Bugün Bugün Liva ile birlikte Liva ile gezme vlog çekeceğim. Aslında biz bayağı bir yer gezdik ama sizin için o yerleri tekrar gezip tekrar göstereceğiz. Şimdi Liva ile yemek aldık. Argun Feyçi'nden yemek yedik. Liva Burger King istiyor ama şaka yaptım, istemiyordu.
Mehmet şu anda geliyorlar.
Şimdi Liva ayranı bitirdi, ben de bitirdim. Birazdan kalkacağız.
Diyor ki adam mezara sokana kadar gayret etmeyelim.
Gel. Evet arkadaşlar. Liva bak.
Şimdi
Şimdi Salon Burger'den Lima'yla dondurma alacağım.
Instagram'a o dondurmayı yemeden çekeceğim.
Yani o dondurma tamam. O dondurma hakkı on lira değil mi Liva? Ne yirmi beş T L? Liva burada burada gel. K F C'ye gidiyor Liva, illa İsrail'lerine gidip girecek bir şeyler alacak.
Harbi ya. Çok cahilim.
Burası hep İsrail'lerini satıyor. Bu paket burger çok kötü. Liva gel buradan. Geçebilir miyim?
Pizza. Arkadaşlar çok sıra var.
Ne diyor?
Çok sıra var.
Evet arkadaşlar, biz bu dondurma tutlar zaten sıraya giremeyiz. Bura nere? Sıraya girmeyeceğiz herhalde değil mi? Dondurma aldık alt tarafı. Ne sırası Liva? Baştan çekinelim sıradayken. Abi iki tane şey kapta dondurma.
Sosu ne olsun?
Ç- çikolata sos olsun. Çikolata sos.
Çikolata olsun. İki tane çikolatalı sande versene. elli lira abicim.
Tamam. Şimdi Liva'yla birlikte e, moda yerindeyiz. Günah abla siz de el sallayın kanalıma. Şimdi arkadaşlar moda yerine gidiyoruz. Gülme sen de niye gülüyorsun? Ne? Tamam.
Oha burası, ben burayı seviyorum.
Burası. Durun şöyle durun, çekeceğim. Moda yerine girdik. Liva buradan kendi bir şeyler bakacakmış. Çok istedi buraya girmek. Ya Liva sana keşke buradan hediye alsaydım. Ya Gülname abla anne bakın buraya. Nerede onlar? Bunlar çok güzel değiller mi Liva? Bak M ve S harfi. Ha yok, mis yazıyormuş üstünde.
Elektriğe de
yüz yetmiş beş lira kalpli kolye. Ümay Turucu bir kolye bakacağım buradan şimdi. Ah buldum. Hatice Hoca da satıyor zaten. Öyle.
Aa evet, aynısı.
B, G, Z. Ya Liva baksana şu an bizim moda oldu. Bir ara herkes alıyordu. Islak mendil kutuları çok şey saçma. Ne ki bu? Bu ne?
Bak tırnak.
Hani kaç lira?
Ya buradan Hüma'ya bir şey bakmak istiyorum. Hüm, Liva gelsene, havuçlu bir şey bul bana.
Anne bunlar çok güzel.
Bakayım yanına. Arkadaşlık kolyelerime. Aa havuçlu bulsana, bunlardan havuçlu Hüma'yı alayım. Havuçlu yok mu bundan? Bunu Hüma sevmez ki, bu çok şey. Bebeksi zaten, ben de sevmem.
Hayır.
Tüh, Hüma'ya havuçlu. Dur, yüzüklerden havuç var mı? Kiraz var, havuç yok. Kiraz çok güzel. Arkadaşlar ben bir ara kirazı takmıştım. Şu anlarda ay şu sivilce gibi görünüyor. Bir, şu aralarda şey taktım. Neydi onun adı? Havuç. Hüma olduğu için Hüma'ya taktım.
Evet.
Ha şurada.
Şurada bakıyorlar bize.
Annelerimiz, annelerimiz de geldi. Şunlar bak mavili. Evet mavili e, Liva'nın annesi, siyahlı benim annem.
Hı, biraz zaten. Nüfusumuz da incelesin adam. Ne ara çocuk oldu? on ikiyiz biz.
Baksana şunlara. Bak tokalar çok güzelmiş. Fırla fırla havuçlu vardır orada kesin. Yoksa turuncu bir şey vardır kesin.
Ben bundan alacağım. Bundan alacağım ben.
Ben o hakkımı takma tırnak olarak da kullanabilirim.
Babanla
Anne, Gülname ablayı sevdin mi?
Sevdim, niye sevmeyeyim?
Liva'yı sevdin mi?
Herhalde Liva'yı zaten önceden tanıyorum Eylül.
Anne, onların hatırına lütfen bana bir kere takma tırnak al. Şimdi Liva'yı biraz kışkırttım burada. Kitaplarına boş işledim. Liva da kışkırdı. Şimdi Atlas'tan çıkıyoruz artık yavaş yavaş yani. Diamond'ın önünden geçiyoruz. Sonra da Diamond bir numarasın. E Liva sen de hiç görünmüyorsun. Sana video çekiyorum ama rağmen.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Eylül.
Ne? Liva masaj aletlerine binelim. Vatan, vatan, vatan. Liva, Liva bak şarkı söylüyorum. Vatan, vatan, vatan. Çok saçma bir insanım. Neyse şimdi vatanlarından geçiyoruz. Liva kendine elli bin lira yok elli beş elli trilyonla televizyon alacakmış. Vatana getiriyor bizi zorla.
Vatan.
Vatan taksi.
Hayır, sponsorunu yapıyorsun.
Sponsor.
Reklam oluyor, reklam.
Arkadaşlar ben bugün vatanın reklamını yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, sponsor falan değil, bilginiz olsun.
Yani bakın Liva alacağı için elli trilyonluk televizyon alacağı için
Anne Murat. Anne. Murat Boz'u buldum.
Murat Boz kim Liva ya? Çok saçma işler ya.
Şarkıcı var. Gel kız.
Tarkan, Tarkan, Tarkanlık bir şey.
Şarkımı sevmiyorum.
Murat Boz gıcıkasın.
Hayır Murat.
Bu çıkış nerede? Şey ama ara.
Eylül hadi.
Şimdi tuvalete gireceğiz arkadaşlar Liva'yla.
Arkadaşlar öyle mizah amaçlı şeyler diyoruz.
Liva nerede?
Bayağı eğlendik.
Liva gelsene Liva.
Çok güzel bir gündü. Şimdi öyle yani arkadaşlar. Öyle eğleniyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.